Aa, oruçluyum. Diş fırçalamıyoruz. Telefonu kameraya tutturamadığım için telefonu tripoda oturtamadığım için artık bir tripodumuz yanımızda ışık olarak var. Kafamı içine sokacağım galiba. Ya, ay gözüm lan dur. Geliyor. Dudak rengimize uygun makyaj yapıyoruz çünkü oruçluyum. Bunu alın aldırın ama bu sarı alt tonlu annemin olduğu için. Ben kendimi pembe alt tonlu almam gerekiyor. <gasps> Ben bunun hepsini nasıl kullanayım yüzüme? Yani yetenek. Eline sürüyorsun, buraya değil. Korkma, çek.
Çık çık çık, korkma. Korkma Gizem.
Pudra.
Tartolet yapacağım. İzle.
Böyle de iyiyim. Maskara sürmesem de olur. Maskara sürmüyoruz bugün efendim. Kaşımızı sabitleyelim o zaman. Sürmeyeceğimize emin miyiz Buse? Kaşımızı sabitlemeyelim o zaman. Daha işimiz var. Bu highlighter. Çünkü böyle güzel duruyor. O popüler kültür kölesi olduğumu gösteren allığı çıkarıyorum. Tutmuş gibi elime alıyorum. Çünkü bu highlighter yani bu allık değil benim gözümde. Da niye dünkü yaptığım gibi güzel durmadı bu makyaj şu an? Çok daha tatlı durdu. Highlighter yaptım. Yanaklarıma sürmüyorum artık. Yaşımız kaç ki kontür yapıyoruz. Maskaraya geçtik. Ben sürmeyeceğim dedim de yine yani maskarasız ben kendimi düşünemiyorum. Aa, şu vanilya. Bir sakura, iki vanilya. Bitoş. Fotoğraf makinemizi unutmayalım. Makyajı Şimdi Halil Hoca ile birlikteyiz. Halil Hocam nasılsınız?
Yeter bu kadar.
Yeter mi? Tamam. Eda ile birlikteyiz.
Tiyatronun başında Kadir Hoca. Kadir Hoca'yı çok seviyorum ya.
Kadir Hoca.
Kadir Hoca kısmı.
Burayı kırpıyoruz. Arkadaşlar çok ayıp değil mi? Eda telefona bakıyor.
Çok ayıp.
<laughs>
Açlık vaat ediyorum. Ben size soğuk vaat ediyorum. Ben size perişanlık, ben size ölüm vaat ediyorum, ölüm. Ben Yarbay Mustafa Kemal, baba ocaklarınız sönmesin diye size zafer vaat ediyorum. Ve Düveli Muazzama'nın geleceği varsa geleceğini vaat ediyorum. Sizler de benimle birlikte varım diyor musunuz? Varım. Duyamadım asker. Varım. Benimle birlikte yürür müsünüz? Yürürüz. Ölüme! Ölüme! Zafere! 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 Gazanız mübarek olsun.
Yapıyorsunuz?
Çocuklar başka mermi var mı üstünde?
Hocam vlog.
Çek.
Çekeyim. Mermi. <laughs> Hocam çok havalısınız. Bir poz verin. Bravo hocam. İsma buraya bak İsma.
Sakın açma. Ver onu. Bütün her şeyi bozarsın.
İsma. Ya niye bakmıyor bu çocuk? Wow. Dön bir bakayım Melike. Wow. Prenses. Ya yerim seni.
Tabii ki.
Saç. Aa, minicik bir şey benim yanımda çok küçük kalıyor. Tipe bak. Yolda böyle bir kedi buldum, eve getirdim. Sadece telefona bakıyor. Ne yapacağım? Size maskülen kızlar takımımı göstereceğim. Arzu bak, maskülen kızlar takımımı gördün mü? Bakın maskülen kızlar takımı. Eve bırakacağım. Eve bırakmayacağım. Otobüse bindireceğim. Bebek. Ben vlogu devam ettirmeyi unuttum bir tık sanki. O yüzden buradan devam ettiriyorum. Çekiyor. Yok hocam çekiyorum. Hocam poz verin. Dünyanın en iyi coğrafya hocası falan işte yani. Görüyor musunuz nasıl çizimler yapıyor? Şey yapın, şey biliyor musunuz? Bakın hocam böyle yapacaksınız. Tutun bunu. Böyle.
Böyle bir resim var bilmiyorum.
Allah tutsun.
Hocam lütfen yapın Allah aşkına lütfen. O emojiye çok benziyorsunuz.
Yok ama yok. Yani iki habe ya çık o tarafa.
Emojiye çok benziyorsunuz.
İki habe oruç tutuyor o da çık o tarafa kız.
Merhaba. Aşırı sorumluluk sahibi dershanem olduğu için ben hafif uyuyakalınca herkes gitmiş. Ve benim de eve gitmeme izin vermiyorlar. Markete gitmiş kızlar. Bakın sınıf bomboş.
Tarihçi.
Wow, bence şu an gayet ikonik arkadaşlar.
Zeliha bardakları Vanilya onu indir 2 dakika.
Zeliha güzel çıkıyor muyum?
Çok iyi. Bekle.
Şimdi arkadaşlar şu an öyle yani.
Kızım bir fotoğraf çekeceksin 2 saattir. Neyi çekiyorsunuz ya? Tamam.
Merhaba, ben eve geldim. Dershane bitti. Salisilik asit miydi? Neydi bu? Salisilik asit aldım. Onu deneyeceğim. Buraya maske yapacağım ilk. Sonra sivilcelerimin üzerine falan sürecekmişim galiba. Anlamadım yani. Bakacağım internetten kullanımına. Hikari fotokartım gelmişti. Onu göstereceğim. Böyle. Şimdi oturup sabaha kadar ders çalışacağız. Overthink. Selam arkadaşlar. Ben K-drama izliyorum ama çok gerginler. Bakar mısınız? Aşırı gerginler yani. Ortam aşırı gergin. Ay bağırma Sujong. Neyse yani. Parabolü bitirdim. Sonra dedim ki geleyim biraz dizi izleyeyim. Sahurumu yapayım. Sonra maske falan yaparız. Ay burnum çok güzel duruyor şu an. Arkadaşlar sahurda nemenem yiyoruz. Yani öyle. Bu da annem. Yüzünü göstermiyorum. Şimdi öyle yani. Nihat Hatipoğlu'yla sahura doğru. Aa ne oluyor, olaylar olaylar. Ben sanki bir tık ders çalışma işini abarttım da sabah oldu. Millet okula gidiyor. Derse devam. Ne çalışacağım? Ben maske yapacaktım da çok üşendim. Gözlerimin altına bakar mısınız? Mosmor. Çalışmıyorum, uyuyacağım o yüzden. Çalışmıyorum yani. Çalışmaya çalışıyorum ama o motivasyonu kendimde bulamadım. Bulamayınca da çalışamıyorum. Uyuyacağım o yüzden. Günaydın arkadaşlar. Saat şu an <laughs> 3 yok. Aynen 3'e geliyor yani ve ben yeni uyandım. Sabaha kadar ders çalışsak olacağı bu. Aa.
Formam gelmiş bakın. Durun şöyle gösteremedim bir dakika.
Ki Aras bir sene sonra. Hoca bize kolluk falan taktırtıyor çok.
Yavaş yavaş ayı yavaş. Ha?
İzleyin şimdi, servis böyle atılır. Hocaya görse güzel ha.
Görüyor musunuz ya? Mükemmellik. Bilge depresyona girmiş. Bilge niye depresyona girdin?
Ben de girdim çünkü suyum yok.
Sen?
Çünkü her şey tamam da romantik.
Oruçlu değil. Ver Bilge.
Amin. Hadi Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Muhammed çorbanın önce.
Arkadaşlar annem bugün çok güzel yemekler yapmış. Bakın.
Bir şey söyleyeceğim anne.
Yoğurt salatası
Ben
yapmış.
çok sıcak çünkü çok köpüklü.
Bakın bu da Muhammed. Muhammed. Bu arada formamı gösterememiştim. Böyle formam. Bir sonraki video giyerim yani. Hatipoğlu ile iftardan sonra sohbetlere. Hatipoğlu'nun bir numaralı fanı arkadaşlar. Bir de program yapacağım. Daha fiziğe geçemedim. Fiziğe geçeceğim ve dizi izliyorum. Ayşenur hocam çok ödev vermişsiniz ya. Ben insanım ha, biliyor musunuz? Video bitti arkadaşlar. Sabah oldu çünkü sabaha kadar ders çalıştık. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.